2 dakikada popüler şehirler listemizde şimdi sırada Paris var. Paris hiç şüphesiz Avrupa'nın en popüler şehirlerinden biri ve tüm şehir ikonik yapılarla dolu. Eğer Paris'e gitme planın varsa bu videoyu mutlaka kaydet, bir gün lazım olur. Ayrıca benzer içerikler için beni takip edebilirsin. Hazırsanız başlayalım. Romantizmin başkenti Paris. Paris'in sembolü ise Eyfel Kulesi. Tam 135 yaşında 320 metre yüksekliğindeki bu dev demir yapı gündüz harika görünür. Ama akşam da ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Çünkü ışık gösterisi var. Paris'i tepeden seyretmek için Eyfel'de saatlerce kuyrukta beklemeyeyim diyorsan o zaman diğer bir kule daha var. Montparnasse Kulesi. Eşsiz Paris manzarasını Eyfel Kulesi de dahil bu kuleden görebilirsin. Üstelik girişler daha rahat ve daha uygun fiyatlı. Montparnasse'ye kadar gitmişken hemen yanındaki Lüksemburg Bahçesi'ni ziyaret etmeden olmaz. Adeta Paris'in Central Park'ı. Şehrin ortasında huzurlu bir yürüyüş, fotoğraf ve piknik için şahane bir kaçış yeri. Ciğerlerimizi tertemiz Paris havasıyla doldurursak sırada Panthéon var. Bu yapı 250 yıl önce kilise olarak inşa edilmiş. Fransız devriminden sonra ise anıt mezara çevrilmiş. Sonrasında bir iki defa daha kiliseye çevrilse de şu anda anıt mezar. Voltaire, Victor Hugo, Emile Zola, Marie Curie gibi popüler insanlar burada yatıyor. Şimdi gelelim Paris'in bir diğer başyapıtına. Burası Les Invalides yani Les Invalides diye okunuyor. Buranın çok etkileyici bir askeri tarihi var. Avluları ve binanın kendisi zaten bir başyapıt. Mutlaka burayı da listenize ekleyin. Gelelim bir başka şahesere. Hem sosyal medyada hem popüler kültürde adını sıkça duyuyorsunuz. Burası Notre-Dame Katedrali. Evet, meşhur Notre Dame'ın kamburu hikayesi burada geçiyor. Gotik mimarinin Paris'teki başyapıtlarından biri. Buraya kadar gelmişken hemen bir meydana uğrayalım. Burası Bastille Meydanı. Bir çağı kapatıp yeni bir çağı açmış olan Fransız devriminin sembol noktası. Çevresi capcanlı ve keşfetmesi çok keyifli. Burada kısa bir tur ve birkaç fotoğraf ve gelelim Louvre Müzesi'ne. Louvre Müzesi dünyanın en popüler birkaç müzesinden biri. İçerisinde paha biçilemez sanat eserleri var. Mesela Mona Lisa tablosu bunlardan biri. Girip onu görebilirsiniz. Cam piramidi de ziyaret ettiysek şimdi gelelim dünyanın en meşhur caddesine. Burası Şanzelize. Dünyanın pek çok yerinde bu isimle eğlence mekanları olsa da bu isim aslında bir cadde ismi. Burası bir nevi Paris'in en eski alışveriş merkezi. Tüm popüler mağazalar burada. Şanzelize boyunca yürüdüğünüzde caddenin sonunda sizi Zafer Takı karşılar. Bize her yol Paris cümlesi buradan mı esinlenmiş bilmiyorum ama tüm caddeler bu meydana çıkıyor. İster önünde fotoğraf çektirin, ister tepesine çıkın Paris'i izleyin. Şimdi gelelim Eyfel Kulesi'nin kankasına. Kanka diyorum çünkü dip dibeler, aradan sadece bir nehir geçiyor. Aslında Eyfel Kulesi'nin en güzel fotoğrafları da buradan çekiliyor. Burası Jardins du Trocadero yani Trocadero bahçeleri. Nehrin bir kıyısında tüm ihtişamıyla Eyfel Kulesi. Diğer kıyısında ise Trocadero. Burası John Wick dahil pek çok film sahnesine de ev sahipliği yapmış.
Şimdi sırada Garnier Opera binası var. Binanın mimarisi, dış görünüşü harika. Ama gitmişken sadece dışıyla yetinmeyin. Çünkü binanın içi de sizi büyülemeye hazır. O merdivenleri ve o tavanı görmeden ayrılmayın buradan. Bu kadar tarihi mimariden sıkıldıysanız şimdi biraz da modern mimariye bakalım. İşte burası ilgi çekici mimarisiyle Pompidou Merkezi. Modern sanat, sıra dışı mimari, terastan şehir manzarası. Hepsi bir arada bu binada. Bina demişken, klasik bir Avrupa şehrinin hem tarihte hem günümüzde en popüler binalarından biri tren garlarıdır. İşte burası da Gare du Nord, yani Kuzey Tren Garı. Avrupa bağlantıları için ana istasyon. Şehir içi ulaşımda ise kilit durak. Yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. En güzelleri sona sakladık desek yeridir. İşte romantik Paris'in romantik değirmeni. Montmartre değirmeni. İkonik kırmızı rengi ve gece atmosferiyle ünlü. Burası Moulin Rouge. Ve bomba gibi bir şehrin videosunu bomba gibi bir yapıyla bitiriyoruz. Burası Sacré-Cœur Bazilikası. Moulin Rouge'dan çıktıktan sonra birkaç yüz basamaklı merdivenleri çıkın ve buraya ulaşın. Buradan Paris manzarası bir başka güzel.